Gerçekten kentsel dönüşüm ve deprem bizim en önemli önceliğimiz. Bunu ben defaatle hem seçimden önce, seçimden sonra da ifade ettim. Tam başlayacağız. Soğukkuyu, Hürriyet, Karaman, İstiklal hep ve Adalet Mahallesi'nin bütün planları iptal oldu. Hadi başla. Biz hala sözümüzün arkasındayız. Kentsel dönüşüm, deprem bu Bursa'nın ve aslında bütün Türkiye'nin en büyük sorunu. AKOM, Afet Koordinasyon Merkezi planladık. Yeri hazır. Ovada tek katlı, içerisinde çadır üretimi olacak, konteyner üretimi olacak. Deprem anında ilk yardıma dair ne varsa gerekiyorsa olacak. Kuru gıda stoğu olacak ve bütün mahallelerimizde orada üreteceğimiz hem çadır hem konteynerla da deprem konteynerleri 136 mahallemize koyacağız. Göreve geldikten bir ay sonra Hamitler'deki kreşin temelini attık. Ekim ayında açılışını yaptık. Şu anda 80 çocuğumuz belki de Bursa'nın değil Türkiye'nin en güzel kreşinde eğitim görüyor. Bunun yanında Hüdavendigar'daki kreş ikinci katta uygun olmayan şartlarda hizmet verilmeye çalışıyordu, hizmet denirse. Onu aldık aşağıya, tadilatını yaptık, bahçesini düzenledik, kapasitesini artırdık, yarım günden tam güne çıkarttık. Yine Yunuseli'nde temelini attık, 160 öğrencilik, çocukluk. Kabası bitti, incesi de bitmek üzere. Muhtemelen Haziran ayında onu da açarız. Yine Küplüpınar'da temelini attık. Onun da kabası bitti. İnce işleri başladı. Birkaç ay içerisinde onu da açılışını yaparız. Yine Küçük Balık'ta da temelini attık. O da devam ediyor. Yani biz söz verdiğimiz gibi kreşlerimizin temellerini attık, açılışını yaptık. Allah izin verirse de Eylül ayı gibi en az 500-550 çocuğumuzu Osmangazi'nin kreşlerinde eğitim veriyor olacağız. Biz geldiğimizde ve gelmeden önce yaptırdığımız bütün anketlerde temizlik hizmetlerindeki şikayet oranı %17-18'lerdeydi. Biz burada hem araçları yeniledik, hem oradaki personel müdürlerimiz yenilendi ve şu anda %3'te 4'lere kadar da düştü. Gazi Tarım AŞ'yi kurduk biliyorsunuz. Burada kompost gübre, özellikle yemek atıkları ve bu atıklardan üretecek gübreyle desteklemeyi yapacağız. Ata tohumunu kullanmayı yasakladılar. Ama biz bunun bu topraklarda buğdayın ana vatanı olan Anadolu'da ata tohumlarının ne kadar önemli olduğunu bildiğimiz için yine Gazi Tarım'dan bunları üretip ücretsiz takaslarla yurttaşlarımıza, çiftçilerimize ulaştıracağız.
Öğrencilerin kişiliklerine, sanatsal, akademik gelişmelerine büyük katkı sunacak projede sizinle birlikte olmak bize son derece mutluluk veriyor, bizi onurlandırdı. Sağ olun, var olun.
Buradaki pratikleriyle gelecek yaşamlarında da kendilerine bir yol açması açısından biz de önemsiyoruz. Hani klasik öğrencilere ödev değil görev verelim. Onlar da bu görevi burada yapsınlar. Hem pratik yapsınlar. Biz de teşvik etmiş olalım. İnşallah işbirliğimiz başka alanlarda da artarak devam eder. Büyük Önder Atatürk'ün de dediği gibi biz ülkemizi de geleceğimizi de gençlere emanet ediyoruz. Bütün ümidimiz gençlikte.
Sevgili dostum, Belediye Başkanı Erkan Aydın'a teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir organizasyona aracılık ettiği için, okurla yazarı buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum. Güzel ve büyük bir ilgi vardı. Okumak, hele kitaplara dokunmak çok güzeldir. Toplumların ilerlemesini sağlayan, onların daha güzel yarınlara adım atmasını sağlayacak olan tek seçenek kültürdür, sanattır, edebiyattır, kitaplardır. Onun için bu tür organizasyonlara çok önem veriyorum ben. Çok anlamlı bir etkinlik. Bu etkinlikte bulunduğum için çok mutluyum.
Bir yıl geçti. 5 yılında 5 gün gibi geçeceğini bildiğimiz için işte bir yılı doldu bile. Bir gün gibi birazdan anlatacağız. Çok hızlı başladık. Hasan Ali Yücel Dünya Klasikleri Kütüphanesi açılışı Temmuz ayında yaptık. Atatürk Anıtı'nın açılışı hemen belediyemizin bahçesinde bulunan Ayça Azak Gündüz Bakım Evi Kreşi. Buranın temelini Mayıs ayında attık. Yani göreve geldikten 1,5 ay sonra temelini attık. Temelden 5 ay sonra da açılışını yaptık. Seçimden önce de seçimden sonra da söylediğimiz anlayışı değiştireceğiz. Anlayışı değiştirebilmek nasıl olur? Önce akıllı şehircilik ve dijitalleşmeyle olur. Bir taraftan da belediyecinin standart işleri var.
Bunlar görünmez. Zaten mecbur olarak vatandaş tarafından yapılması gereken algılanır ama nasıl büyüklükte olduğunu da göstermek açısından buraya koyduk. Sağ elin verdiğini sol el görmesin mantığıyla yerinde vatandaşımız kimsenin ruhu duymadan 1,5 milyon ücretsiz ekmeğe bir yılda ulaşmış. Önem verdiğimiz bir başka konuda 136 mahallemizde bu afet acil yardım konteyneri. Burayı da Bursa'mızın kültür, sanat ve etkinlik alanı olarak hayata geçirmek istiyoruz. Belediye binasına pankart asmadık. Enkaz edebiyatı yapmadık. Yandık, bittik, kül olduk demedik. Çünkü biz durum iyi de olsa, kötü de olsa bu süreci yönetmeye talip olduk.